Gönülden kapıldım diye vurulsam, kurduğum düşleri eğer yıkarsan, bu aşkın adını dertli koyarsan, seninle bir ömür düşman oluruz. Gönülden kapıldım diye vurulsam, kurduğum düşleri eğer yıkarsan, bu aşkın adını dertli koyarsan, seninle bir ömür düşman oluruz. Sebepsiz boş yere ayrılacaksan, tertemiz dünyamı karartacaksan, beni hasretinle aldatacaksan, seninle bir ömür düşman oluruz. Sebepsiz boş yere ayrılacaksan, tertemiz dünyamı karartacaksan, beni hasretinle aldatacaksan, seninle bir ömür düşman oluruz. Her şeyi söyledim, anlattım sana, söyleyecek sözüm kalmadı daha. Sonunda uğrarsam acı hüsrana, seninle bir ömür düşman oluruz. Her şeyi söyledim, anlattım sana, söyleyecek sözüm kalmadı daha. Sonunda uğrarsam acı hüsrana, seninle bir ömür düşman oluruz. Sebepsiz boş yere ayrılacaksan, tertemiz dünyamı karartacaksan, beni hasretinle aldatacaksan, seninle bir ömür düşman oluruz.
Sebepsiz boş yere ayrılacaksan, tertemiz dünyamı karartacaksan, beni hasretinle ağlatacaksan, seninle bir ömür düşman oluruz.